Herkese merhaba. Migros T V'ye hoş geldiniz. Ben Nestlé Türkiye Kurumsal İletişim Müdürü İrem Erdoğan. Bugün aslında hep birlikte çok önemli bir konuda farkındalık yaratmaya katkıda bulunmak için bir aradayız. Meme Sağlığı Derneği, Memeder'in Başkan Yardımcısı, çok değerli hocamız Profesör Doktor Nilüfer Özaydın'la birlikteyiz bugün. E, merhabalar hocam tekrardan.
Merhaba, merhaba.
Nestlé Kahvaltılık Gevrekler olarak yaşam kalitesini etkileyen tüm öğelere bütünsel olarak bakıyoruz. Ne demek istiyorum? Aslında beslenme, aktif yaşam, beden sağlığı gibi unsurları hep birlikte değerlendirerek e, bu yolculuğa birlikte çıkıyoruz. Nesfit markamız ile on seneye aşkın süredir Türkiye'de memeder ile işbirliğimize devam ediyoruz. Pembe Kurdele projemizle de e, ülkemizde birçok kadının e, bu alanda farkındalığını arttırmak üzere e, çalışmalarımızı itinayla sürdürüyoruz. Bugün meme sağlığı farkındalığı konusunda düzenli kontrolün ve erken teşhisin önemini hatırlamak amacıyla Sayın Nilüfer Hocam'la birlikte sohbetimize başlayacağız. Tekrar merhabalar hocam.
Merhabalar.
Ee, siz açılışı yapmak ister misiniz? Bize biraz konuyla ilgili genel bilgiler vermek ister misiniz soru cevaptan önce?
Önce teşekkür ederim. Burada bulunmak, bir kadın meslektaşımla birlikte konuşmak bana gurur veriyor. Üstelik kadın sağlığını konuşacağız. Ben halk sağlığı doktoruyum. Ama aynı zamanda iki bin dokuz yılından beri de ağırlıklı olarak Türkiye'deki tüm kadınların sağlığı için çalışan Meme Sağlığı Derneği'nde bizzat çalışıyorum. Memeder dediniz, belki onu açmak lazım. Meme Sağlığı Derneği. Niye kurduk, niçin kurduk? Ee, Türkiye'deki kadınların memelerinin sağlığına dikkat çekmek, farkındalık yaratmak, onları daha sağlıklı kılmak amacıyla çalışıyoruz. Burada olmaktan da büyük mutluluk duyuyorum.
Teşekkürler hocam. Gerçekten çok değerli bu arada çalışmalarınız. Birazdan derinlemesine konuşacağız konuyu ama erken teşhisin önemi, kadınlar olarak birbirimizin kontrolünü yapmamız ve birbirimizi bu alanda uyarmamızın önemi aslında çok büyük. O zaman ilk sorumla başlamak istiyorum. Hocam, meme sağlığına kimler dikkat etmeli?
Aslında e, hepimize, e, kadın erkek baktığımızda hepimizde memeler var. O halde hem kadınların hem erkeklerin sağlığını ilgilendiriyor. Ama tabii ki biraz daha büyük olarak kadınlarda <laughs> olduğu için veya e, annelik göreviyle e, üstlendiğimiz için, e, yeni doğan bebeklerimize süt vermekte yardımcı oldukları için kadınlar biraz daha fazla risk altındalar. Ama e, bu demek değildir ki erkekleri ilgilendirmiyor. Çünkü meme kanseri dediğimiz önemli bir hastalık ki günümüzde erken tanı konulabilen, erken tanı konulduğunda da erkenden başarıyla tedavi imkanı olan günümüzdeki bu hastalık için yüzde bir oranında erkekler de risk altında. Ayrıca erkekleri şu açıdan önemsiyorum. Çünkü her bir erkeğin annesi var, kız kardeşi var, anneannesi, babaannesi, eşi, sevgilisi, yarı var.
Eşi var. Hı hı.
Dolayısıyla kadın erkek değil, hepimizin bilmesi gereken e, bilgiler diye e, burada paylaşmaktan mutluluk duyuyorum.
Teşekkür ederim hocam.
Bir de genelde e, hani hep bir yaş sınırından bahsediyoruz ya bu konuda. Sizce en kritik yaşlar e, özellikle kadınlar için e, hangi yaşlar bu konuda?
Ee, aslında meme sağlığı ile ilgili konuştuğumuzda tüm dünyada ellili yaşlardan sonra ellili ve altmışlı yaşlar en riskli yaşlar veya bu hastalığın ortaya çıkmaya başladığı yaşlar. Ama bizim ülkemizde biraz daha farklı seyir gösteriyor. kırklı yaşlardan itibaren risk çok artıyor. Ama Türkiye'deki Sağlık Bakanlığı'nın istatistiklerine baktığımızda ne yazık ki yirmi beş yaşından sonra en sık görülen ilk on kanser arasında meme kanseri yerini alıyor. Dolayısıyla çok erkenden bunu bilgilenmek, yaşamımızı buna göre uydurmakta büyük faydalar var. Korunmak mümkün. Ben halk sağlıkçıyım, koruyucu hekimlikle ilgileniyorum. Dolayısıyla bugün ağırlıklı olarak nasıl korunuru, korunuruzu konuşacağız.
Elbette hocam. E, bu arada gerçekten aslında demin de bahsettiğimiz gibi hani hem bir kendimizi kontrol etmemiz hem çevremizdekilere karşı bu farkındalığı yaratmamız çok önemli. Peki nasıl korunacağız hocam? <laughs>
Harika. Evet, hastalıklardan üç düzeyde korunmak mümkün. Birincisi birincil koruma dediğimiz aslında sadece meme sağlığı için değil, sadece kadınlar için değil, herkes için önemli olan korunma kuralları var. Birincisi asla sigara içmeyelim en başta. Arkasından alkol tüketmeyelim ve sağlıklı ve dengeli beslenelim. Sizin de az önce vurguladığınız gibi çok önemli. Asla normal ağırlığımızın üzerinde bir ağırlığa sahip olmayalım. Yani şişmanlamayalım. Her yaş grubu için kendi yaşımıza ve cinsiyetimize göre ideal ağırlığımızı bilip yakından bunu takip edersek çok önemli bir yol almış olacağız. Özellikle menopoza girdikten sonra hızla beş kilogram ve daha fazla ağırlık artışı olmuş hanımlar biraz daha fazla risk altındalar. Tabii ki bir diğer unsur da sedanter hayat, yani hareketsiz bir yaşam. Evet, hepimiz masa başı çalışıyoruz, daha çok oturuyoruz, daha az hareket ediyoruz ama aslında hareket edin dediğimizde bu illaki bir spor salonuna kaydolalım, deliler gibi spor yapalım anlamında değil. Her gün sadece otuz dakikanızı ama haftada beş gün bu otuz dakikanızı biraz kalbinizi hızlı attıracak şekilde hareketli bir hayat, inanın sizi yüzde otuz oranında meme kanserinden koruyor.
Gerçekten mi hocam? Bu arada çok büyük bir oran. Ben de bilmiyordum bu arada.
Kesinlikle, kesinlikle.
Sayenizde bu, bu bilgiyi aldım. Bir de gerçekten hani bu içinde bulunduğumuz yoğun temponun içerisinde e, sporu ve aktif yaşamı da hayatımızın bir parçası haline getirerek stresten de uzak durmamız mümkün. Şimdi genel bilgileri aldık sizden, dinledik. E, şimdi biraz da meme sağlığı kontrolünü biz nasıl yapabiliriz? Nasıl ilerleyebiliriz? Bir de onunla ilgili bilgileri rica edelim.
Harika.
Evet, az önce söylediklerim genel korunma önlemleriydi. Sadece bizi meme kanserinden değil, tüm kronik hastalıklardan, uzun süreli bizi üzecek ve erkenden bu dünyadan ayrılmamıza neden olacak hastalıklardan koruyacak önemli yaklaşımlardı. Ama meme kanserinden korunmak için bizim yapabileceğimiz daha pek çok şey var. Örneğin genç kızlarımız yirmili yaşlarından itibaren kendi kendine meme muayenesini öğrenmelerini istiyoruz. Ve her ay düzenli olarak adetleri biter bitmez memelerini kontrol etmelerini istiyoruz. Niçin? Çünkü memeleriyle barışmalarını istiyoruz. Evet, biz özellikle genç kızlarımıza baktığımızda kuaföre gidiyor, saçını yaptırıyor, manikürünü yaptırıyor, pedikürünü, makyajını yaptırıyor ama memelerinin sağlığıyla ilgilenmiyor. Diyoruz ki memelerinize bağışmanız gerekiyor. Onları yakından tanımanız gerekiyor ki hem gözle hem ellerinizle baktığınızda orada olabilecek en ufak bir değişikliği önce siz fark edebilirsiniz. Ne zaman başlayacağız? yirmili yaşlarından itibaren her ay düzenli olarak her kadın, her genç hanım memelerini kontrol etmeli. Peki başka yok mu yapacağımız? Tabii ki var. kırklı yaşlardan itibaren az önce söylediğim riskimiz artıyor. İşte o zaman kırklı yaşlardan itibaren her kadının bir aile hekimi var ülkemizde. Yılda bir kez hiçbir yakınması olmasa dahi aile hekimine başvurarak memelerini muayene ettirmesi gerekiyor. Ücretli mi? Hayır. Randevu gerekiyor mu? Hayır. Demek ki bizim ülkemizdeki bu güzel olanaktan faydalanmak lazım. kırk yaşından sonra yılda bir kez hiçbir şikayetimiz olmasa bile hekim muayenesi olacak. Başka yine yapacağımız var. Ülkemizdeki olanaklar gerçekten bu açıdan çok güzel. kırk altmış dokuz yaş arasında yine hiçbir yakınması olmasa dahi, kadın kendini sağlıklıymış gibi hissetse dahi her iki yılda bir kez mamografi çektirmesini öneriyoruz. Mamografi dediğimiz şey memelerin röntgen filminin çekilmesi. Nasıl çekilecek? Nerede çekilecek? Şimdi dinleyicilerimizden diyorum ki ay of aman randevu, kim gidecek, nasıl gelecek? Hayır, burada da bir kolaylık var. Sağlık Bakanlığı Kanser Erken Teşhis Tarama ve Eğitim Merkezleri, yani KETEM dediğimiz merkezlerde ücretsiz olarak çok daha kolaylıkla randevu alarak mamografilerini ve diğer kanser taramalarını da ücretsiz olarak yaptırabilirler. Lütfen, lütfen çevremizdeki bütün kadınlara, kırk altmış dokuz yaş grubundaki kadınlara mamografilerini düzenli çektirmelerini hatırlatalım. Bunlar ikincil koruma dediğimiz yaklaşımlar. Bunları yaparsak eh sonunda kanser oldu. Kötü bir şey mi? Hayır. Erken dönemde tanı almak aslında en güzel bir şey ve bütün bunları bir şey varsa vücudumuzda, bir hastalık başlamışsa olabildiğince erken saptayarak var olan günümüzdeki ileri tedavi olanaklarından yararlanmanızı istiyoruz.
Erken tanı aldığımızda yaşamınızda hiçbir kesintiye uğramadan, yaşam kaliteniz bozulmadan, üzülmeden bu tedavilerle ömrünüzü sağlıklı olarak devam ettirme şansına sahipsiniz.
Çok teşekkürler hocam. Ee, gerçekten e, KETEM'in bize sağladığı bu fırsatlardan e, yararlanmak çok önemli. Hatta bireysel bir e, örnek de ben de yaşadım ailemde. Kuzenim kendisi e, fark ederek göğsündeki kitleyi e, erken teşhisle kurtulmuş oldu. Dolayısıyla bu gerçek.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim hocam.
Geçmiş olsun. Ne güzel.
E, o yüzden insanın kendi bedeninin farkındalığında olmak, nasıl e, takip edeceğini bilmek gerçekten çok kıymetli, hayat kurtarıyor gerçekten.
Kesinlikle.
Tabii hocam bir de hepimizin aklında olan bir hadise daha var bu konuyla alakalı. E, ailemden birisinde var, bende de olur mu? İşte uzak akrabamda var, üçüncü derece, ikinci derece gibi. Belki biraz bize e, şu konuyu anlatabilirsiniz. Meme sağlığında genetiğin önemi tam olarak nedir?
Bir kere e, tüm kanserlerin yüzde on kadarı e, genetik hastalıklar ama geri kalanı da çevresel etkenler. Pek çok faktörü bilebiliyoruz meme sağlığı, meme kanseri için ama bilemediklerimiz de var. Bunlar arasından iki tane gen bizi meme hastalığından, meme kanserinden koruyan iki genle oluşan mutasyon bizde meme kanserine neden olabiliyor. Yani artık koruyamama başladığında olabiliyor. Peki kimlerde olabilir? Birinci derecede kan bağıyla bağlı olduğumuz birinci derece yakınlarımızda kanser varsa bizde de olma olasılığı yüzde yirmi artıyor. Ailemizde üç kuşakta varsa veya ailemizde üç farklı bireyde meme kanseri veya yumurtalık kanseri tanısı konulmuşsa biz bu kişilere diyoruz ki siz bu hastalık açısından yüksek riskli gruptasınız ve lütfen gidin genetik testinizi, taramanızı yaptırın. Peki ne işe yarayacak? Bazı insanlar etrafında konuşuyoruz. Gittim, test yaptırdım ama sonucunu almaya korkuyorum. Hayır, genetik e, testiniz pozitif çıksa dahi bu hemen yarın kanser olacaksınız anlamında değil. Tam tersine çok daha erken yaşlardan düzenli olarak hekim kontrolüne başlayarak erken tanı ve tedavi şansına kavuşmanızı sağlayacak. O halde tekrar vurgulamak istiyorum. Eğer ailenizde birinci derecede yakınlarınızda üç kişide veya üç farklı kuşakta genetik e, meme kanseri veya yumurtalık kanseri saptanmışsa on sekiz yaşından itibaren doktor kontrolüne gideceğiz. yirmi beşli yaşlardan itibaren artık doktorun meme muayenesi ve diğer mamografi ya da M R gibi diğer tetkiklerle bunu kontrol etmesini sağlayacağız. otuz yaşından sonra da artık çok yakın kontrola gireceğiz. Yani az önce söylediğim yaş grupları ailesinde hiçbir risk olmayan, tamamen sağlıklıymış gibi kadınlar içinde ailesinde ama kan bağıyla bağlı oldukları birinci derecede yakınlarında kanser Meme kanseri ve yumurtalık kanseri olan kadınlar içinse farklı bir tarama programımız var. Burada çok önemli bir söz. Meme kanseri artık ölümcül bir hastalık değil. Bu geçmişten kalan yanlış bir kanı. Meme kanserinin tedavisi mümkün. Ayrıca tüm kanserler içinde üç tane kansere erken tanı konulabiliyor ki bu da meme kanseri de onlardan bir tanesi. Dolayısıyla bize düşen, kadınlara düşen erkenden vücudumda olan herhangi bir değişikliği hemen beklemeksizin doktora gidip tetkikini yaptırmak, şayet kanserse de bir an önce tedaviye başladığımda bunun nezleden, gripten ya da diğer hastalıklardan hiçbir farkı yok. Bir yanlışlık daha, kadınlar ellerine kitle geliyor, bir değişiklik görüyor ama diyor benim ağrım yok. E orada o öyle duruyor diyor. Bu işte mercimek kadar oluyor, sonra nohut kadar oluyor, sonra büyüyor ceviz kadar. E artık gideyim diyor. İşte o zaman geç kalmış oluyor. Onun için diyoruz ki lütfen ilk değişikliği fark ettiğinizde hemen doktora başvurun. Tedavisi var, tanısı var. Üstelik ücretsiz olarak yaptırma olanaklarımız da var ülkemizde.
Hocam ne güzel söylediniz bu arada. Gerçekten tanısı varsa tedavisi de var. Dolayısıyla hani erken teşhis gerçekten gerçekten çok önemli. Peki hocam bir soru daha sormak istiyorum size. Ee, bence bu da çok önemli. Sizce ülkemizdeki meme sağlığı farkındalığı, bilinci ne seviyede?
Çok arzu ettiğimiz seviyede değil. Ee, ülkemizde Sağlık Bakanlığı iki bin dört yılından başlayarak bir kanser kontrol programı uygulamış. iki bin sekiz yılından beri de ülkemizin hemen her ilinde en az bir tane olmak üzere ketemler açılmış. Ama bunları kullanan kadınlar, kırk altmış dokuz yaş grubundaki kadınlar inanın üçte biri.
Gerçekten mi?
Ücretsiz olan bu hizmete kadınlarımız gitmiyorlar. Belki bilmedikleri için, belki hala bu hastalığın ölümcül bir hastalığı olduğunu düşündükleri için, belki de meme kanseri olurlarsa memelerinin alınacağından korkuyor olabilirler. Hemen onu da vurgulayalım isterseniz. Erken tanı konulduğunda memelerin alınmasına hiç gerek yok. Sadece hasta olan bölge alınıyor ve orası da plastik cerrahi ile gayet de güzel, e, onarılıyor. Dolayısıyla memelerin alınacak diye korkmaya gerek yok. Ölümcül bir hastalık olduğundan korkmamıza gerek yok. Veya mamografi ağrı yapıyor diyorlar. Ya mamografi nasıl ağrı yapar? iki saniyelik memelerin görüntüsü alınırken iki saniyelik bir baskıya nasıl dayanamayız? Hele ki doğum yapmış, doğum ağrısı çekmiş, her ay ilk adetten son adete kadar ağrı çekmiş kadınlar mamografi ağrı yapıyor deyince ben onları gerçekten anlayamıyorum. Çünkü mamografi gerçekten çok başarılı bir şekilde erken tanıda bugün için en geçerli yöntem.
Bir de hiç ağrı yapan da bir yöntem değil hocam. Ben de size katılacağım gerçekten. Ee, çok basit, çok kısa.
Ee, hani hayatın bedeli olarak bakacaksak da o çok kısacık bir rahatsızlık diyelim, ağrı bile değil. Ee, dolayısıyla onu yapmak çok değerli. Hocam çok teşekkür ederiz bugün bizlerle bu bilgileri paylaştığınız için, zaman ayırıp. Tekrardan Memeder'e de ayrıca teşekkür edelim. Çünkü yaklaşık on yılı aşkın süredir kahvaltılık gevrekler, Nestlé kahvaltılık gevreklerle birlikte Pembe Kurdele projemizi sürdürüyoruz. Ve sizin de demin bahsettiğiniz gibi çeşitli yollarla erken tanı merkezleri, mamografi fırsatları elli bin üzerinde kadınımızda farkındalık yaratıyoruz. Uzun yıllarda inşallah bu projemizde birlikte çalışmaya devam ediyor oluruz. Çok teşekkür ediyorum hocam.
Birlikte kadınların daha sağlıklı olması için el ele verdiğimiz için ben de size teşekkür ediyorum. Daha sağlıklı, mutlu günler diliyoruz herkese.
Değerli bilgileriniz için çok teşekkür ediyorum Sayın Hocam. Meme Sağlığı Farkındalık Projesi'nin bir parçası olduğu için Migros'a ve siz değerli tüketicilerimize teşekkür ediyoruz. Lütfen sizler de kontrollerinizi düzenli şekilde yapmayı unutmayın. Ee, hocamızın da söylediği gibi tanısı varsa tedavisi de var. Sağlıklı ve mutlu günlerde görüşmek üzere.